İsterim arkadaşlar.
Tamam kardeşim dur.
Bakın.
Ya kardeşim bir dur. Evet arkadaşlar, bugün yanında kardeşim var. Kardeşim videoyu durdurdu. Bugün Happy Mod nasıl indirilir onu gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, benim elimde bir bıçak var.
H H H Happy Mod. Evet arkadaşlar, Happy Mod diyoruz.
Epeyim abi mod.
Şimdi indir. Dosyaları aç. Böyle yapabilirsiniz. Ben olduğu için bakın. Buralarda falan var. Bakın hemen yüklendi. Onu böyle kurabiliyorsunuz. Siz yükle ve aça basın. Çünkü bakın benim burada A P K sürümü var.
Dur abi gel forma bakın.
O yüzden bakın size gösteriyorum. Bende Minecraft var. Bugün Minecraft'ı Minecraft'ta nasıl yüklenilir onu da gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, Happy Mod geldiyse hemen hemen indirin. Ben hepsini şöyle bir tane yere alayım. Çok eşyam var. Bir buna bakayım. Tamam, bu değil. Happy Mod bir yerde olması lazım ama galiba silmişler.
Ah. Dur abi bak.
Neyse. Efendim kardeşim, tamam dur.
Kız. Kız taklitini yapayım mı?
Tamam dur.
Aslı azıcık arabaya binerim hatta.
Arkadaşlar bak. Bakın.
Tamam atıyorum.
Bakın hepsini bir kutuya aldım.
Hop. Ah.
Şöyle.
Ay şurada karım burada. Ne işiyor?
Hop.
Ay.
Hop. Hop. Evet arkadaşlar bakın.
Bunu. Bunu almam lazım.
Şöyle. Bu kısa bir tane video. Kısa bir video. Evet arkadaşlar, geliyoruz.
Dur abi.
Bunda yüklendi diye bakıyorsunuz. Dosyalardan indirin, yükle. Bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Tamam kardeşim dur. Aça basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sizi böyle yeşil bir tane ekran bekliyor. Ama Happy Mod'u yüklerken Google olması lazım.
Bir de arkadaşlar Samsung veya normal olması lazım. iPhone'larda yüklenmiyor. Bakın arkadaşlar. Minecraft modları burada. Buradan şöyle indire basıyorsunuz. Başlata basıyorsunuz. Aynısı. Öyle yapıyorsunuz. Bakın Happy Mod geldi. Bunu da bir tane kutuya aldık. Ve böyle Happy Mod yükleyebilirsiniz.
Aa, ezan okunuyor.
Hiç artık video atmayı bıraktığım için bunları tamam kardeşim artık
Tuğra ezan okunuyor. Arkadaşlar bırak.
arkadaşlar siz siz böyle yapın. O zaman Happy Mod indirilip izin ver izin verin. Çünkü ben izin verdiğim için bana yükle yükleyebiliyorum. Happy Mod'da izin izin yapıp izin ver yapıp olabilir.
Anne.
Hadi bay bay.